Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemran.
Merhabalar herkese.
Bugün sizlerle beraber Kayserispor Fenerbahçe maçının tepki videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün iki tane maç var. Birisi Fenerbahçe Kayserispor, diğeri de Boluspor Galatasaray maçı arkadaşlar.
Bodrum. <laughs>
Bodrum'da mı? Boluspor nereden çıktı?
Bozma.
Yanlış söyledik. Orayı düzeltelim. Evet arkadaşlar, bugün iki tane maç var. Birisi Kayserispor Fenerbahçe, diğeri de Bodrumspor Galatasaray maçı arkadaşlar. Bu iki maçın da tepki videosu YouTube kanalımızda olacak. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. on bin abonede sizlerin desteğinize ihtiyacımız var.
Abone olun lütfen.
Ee, kanalımıza abone olmayı ve izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, her iki takım da sahadaki yerini aldı. Hakemin işaretiyle şimdi maç başlayacak. Maça Kayserispor başladı. Evet, maç başladı arkadaşlar.
Kayserispor
Yani bakalım Fenerbahçe deplasmanda ne yapacak Kayserispor'a karşı. Fenerbahçe'nin deplasmanda e, şu ana kadar bir mağlubiyeti yok.
elle müdahalesi
Deplasman karnesi gayet iyi. İnşallah e, seyir zevki yüksek, bol gollü şöyle güzel bir maç izleriz. Hakemin konuşulmadığı bir maç olur.
İnşallah.
görüyoruz.
Hakem de yeni hakem galiba. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Hakan da üst üste ikinci
Rahat kazanmamız lazım ama işte işin ucundaki takım Fenerbahçe olunca
Kostic bıraktı Mert Hakan'a. Mert Hakan
çok iyi.
Güzel. Penaltı, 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 penaltı.
Penaltı! Penaltı!
Penaltı abi, penaltı.
noktasını gösterdi.
Penaltı.
Bakalım.
Oldu görüşünde Preston
Çok hızlı gelişti.
Penaltı abi.
Düşüş şeklinden penaltı gördüm ama
Düşüşecek tabii ama müdahaleye bakalım biz.
yerde kalışı değişik açılardan ekranlarınıza
Ya burada gözükmüyor ki. Ben buradan yorumlayamıyorum. Şurada yorumlayabiliriz belki.
yok mu lan?
Yok ya.
Var mı? Anlamadım ki. Ha burası.
müdahalesinin faul olduğu görüşünde.
Yok abi.
Yok ya. Değil mi?
Yok, bu penaltı olmaz. Yok. Yok yok.
Ayağının,
Buna vermem ben.
Ayağına değil de yere mi var?
Aa, aynen.
ayağının altına gelmiş.
Bilmiyorum, ben buna penaltı vermem. Verirse haksızlık olur. Ben buna vermem.
Bakalım.
Evet, penaltı noktasını
Verdi.
Abi verdi, ben şahsen söyleyeyim. Ben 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 bala vermem.
Ben hala pozisyonu anlamadım ya.
Bilmiyorum.
Çok orayı biraz yavaş oynatsa aslında
fırsatı Fenerbahçe için.
Bak burada burada bak belli olur.
vuruyor mu vurmuyor mu onu da sanki.
Yok abi, ben buna penaltı vermem ya. Yok.
Geldi ekranlara.
Bilmiyorum ben abi, ben vermem. Bu benim görüşüm. Bilmiyorum, siz katılır mısınız?
Ya vurmuyor gibi geliyor ama
Yok. Vurmuyor abi, ben buna penaltı vermem. Gözünüzü seveyim ya. Ya ben burada Fenerbahçe olarak söylüyorum yani şöyle, şöyle penaltı ben almak istemem abi. İstemem yani. Rak rakiplerim de almasın, ben de almak istemem yani.
yani açılardan anlaşılmıyor yani.
Ya adam gibi açı verin bize. Ben bu açıdan görüyorum, yorumluyorum. Penaltı değil. Bana göre değil.
Fırsatı Fenerbahçe
Yani gözünüzü seveyim ya.
Kaleci kurtarır şimdi, merak etme.
Zaten haksız penaltıysa kaleci zaten kurtarır.
Tabii çatar onu ya.
topun arkasında Tadic.
Bilmiyorum, ben benim yorumum penaltı değil abi.
Dušan Tadic geldi topa. Tadic!
Tadic astı lan.
Çok güzel attı lan.
Astı. Tadic tavana astı.
Güzel goldü.
Evet, bir sıfır öne geçtik arkadaşlar penaltıdan. Yani tartışmalı bir penaltı. Tadic şu an verdi, gol oldu.
Şeyde mesela verdi. VAR'la konuştu, sonra doğruladı penaltıyı.
Tam işte var yani kulakta, kulağında bir din şey yaptı, varla konuştu zaten öyle e, verdi ama yani bence kenara da gitmeliydi.
Sonradan verdi.
Bir VAR çağırabilirdi kenara.
Ben açılardan anlamadım abi hiçbir şey. Vur, yani genel anlamda vurmuyor gibi geldi ama kendisi de müdahale ettim diyor.
Bana da vurmuyor gibi geldi.
Ne kadar doğru ne kadar yanlış bir şey bilmiyorum.
O yüzden ben de gole de çok fazla sevinemedim. Yani çünkü bilmiyorum yani bunu siz de yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Penaltı pozisyonunu.
Gökhan kontrol edemedi Kayseri. Tadic.
Çok güzel lan.
Hadi Oğuz!
Hadi hadi Oğuz.
Yapma be!
Ya be Oğuz ya.
Yapma be oğlum. Gir şu topun altına bir şey yap ya.
Valla diple topu ya içeri ya. Topun dibine girdi ha.
İyi pozisyondu. Dön. Lan Nesyri gelsene.
Hadi En-Nesyri, hadi En-Nesyri ver.
Vursana lan Fred.
Lan En-Nesyri.
Vur! Gol!
Gol! Gol be.
Oğuz mu lan?
Hı hı.
Vallahi Oğuz attı.
Oğuz Aydın lan. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın ilk on birde başladı.
Ama Fred Fred çok güzel pas verdi abi.
Golünü attı Oğuz Aydın. Bravo Oğuz Aydın.
Fred çok güzel pas verdi.
Farkı ikiye çıkarttı Oğuz. Büyük bir sevinç yaşıyor.
Baksana abi. Herkes buraya bekler. Adam gitti terse bıraktı.
Aynen.
Ama güzel bitirmiş lan.
Şaşırttı ya. Herkes En-Nesyri'ye bekliyordu.
Böyle attı Oğuz. Köşeye doğru
Oğuz Aydın harbi evet. İlk on birde başladı. Golünü attı. Mourinho'yu
biraz daha önde yakalanmış.
Buradayım dedi.
utandırmadı. Buradayım dedi Oğuz Aydın.
Arkadaşları böyle alkışlıyor. Kartal. Fenerbahçe yarı alanına yerleşmiş durumda. Kayserispor takımı
Ay.
Of, arada iyi pas verdi ha.
Çık kay.
Gol.
Abi kay, müdahale yapsana.
Ananı satayım.
İyi çevirdi ha.
Şut pozisyonu. Savunmadan döndü top.
Lan şu takıma şu, şunları yiyorsunuz ya. Arkadaş ya.
Ya.
Gökhan'ın pası. Ayak koydu
Bir önceki şimdi pozisyona bakarlar şimdi. Oyun durduğu için açık, el açık ama
Açık gerçi ama şurasına çarpmış.
Yok bence. Açık gibi.
zıplarken el açık.
Açık zaten.
Ceza Kayserispor'un.
Ama kullan dedi.
Aha bulamıyorum.
Abi bugün yani buna penaltı verilebilirdi.
Penaltı verebilir de.
Kayserispor'un penaltısı verilebilirdi.
Şöyle.
Yani el açık ama aynen.
Ya o kadar değil. Şöyle ama verse de şey yapmazdı yani. Niye öyle oldu bilmiyorum. Vara gidip de bu kadar.
İşte nefis bir pas burada Kartal'dan.
Bugün enteresan kararlar çıkıyor hakemden ya. VAR'dan ve hakemden.
Çiku ikilisi ön direkte.
Lan Fred.
Sol ayağıyla vurdu.
Köşeden çeldi.
Ulan be Fred. Güzel.
Bilal güzel çıkardı.
Fred sol ayağıyla voleyi böyle vurdu.
Ama çok güzel yere gitmiş lan top.
Hmm.
Harbi iyi yere gitmiş ha. Kaleci tokatlamış.
Hadi lan.
Orta bir tane daha geçirin şöyle güzel bir. Heh.
O.
Ya amına koydum sana siktim çocuğu ya.
Allah belanı vermesin. Ya bu adam deli etti beni ya. Ulan iki
Tipe bak
En-Nesyri Allah
metre
amına koydum tipsizi.
aşkına ya.
iki metre kafam var ya.
Bomboş topa ne biçim kafa ya.
Şuna bak ya.
Abi Allah aşkına şuna teklif varmış.
Lan top da çok güzel gelmiş ha.
Verin gitsin gözünüzü seveyim ya.
Vallahi top da çok güzel gelmiş ya.
Taça gidecek neredeyse top ya.
Bu taraf çok güzel. Oğlum bu sefer doğru dürüst at ne olursun ya.
Yürü lan.
At En-Nesyri'ye işte at.
Offside. En-Nesyri offside.
Vallahi abi.
En-Nesyri offside.
Lan gol lan.
Oğuz değil.
Gol!
Oğuz değil.
Oğuz Aydın attı lan, Oğuz Aydın.
Devam ediyor Kayseri'de.
Oğuz Aydın, Oğuz Aydın, Oğuz Aydın şova vurdu hocam.
Aslanım Oğuz Aydın be, neler yapıyorsun be.
Fenerbahçe'nin üçüncü golü.
Offside yok değil mi?
O değil. Arkadan geldi zaten.
Oğuz Aydın değil. Oğuz offside değil. Çok güzel. üç sıfır.
Güzel gol.
üç sıfır. üç sıfır.
Soluna aldı. Ortayı
Bırak lan bırak.
Lan oğlum ya. Geri zekalı ya.
Ya Dzeko, ay senin yapacağın işi sikim ya.
Ya Djiku sarı kartında var zaten. Sen harbi salak mısın ya? Mal bir adamsın ya.
Ya.
Abi ilk yarı üç sıfır bitir abi. Şurada kendi kalene ne diye atıyorsun Djiku sen ya?
Of.
Ya bu adam var ya, sevmiyorum ya. Harbi sevmiyorum şu Djiku'yu ya. Abi şurada ayağını bok mu var uzatıyorsun ya? Geri zekalı ya.
Djiku'nun dokunuşu.
Abi şurada Livakovic zaten kucaklayacak topu. Benim anlamadığım şey kardeşim şu Livakovic'le Djiku konuşmuyor mu ya?
Hayır bir de hayır konuşmasından ziyade bu müdahale çok gereksiz bir şey zaten.
Konuş abi ya.
Yaptığın müdahale ayağın ucu zaten. Tam müdahale değil, şey müdahale değil. Saçma sapan bir şey yapmış adam.
Adamlara beleşe gol attırdık. Beleşe. Şimdi var ya bunlar ya hiç bok olmaz da. Umut, umutlandırırsın belki de.
Belli olmaz. Vallahi belli olmaz. Umutlandırırsın oğlum, ne var? Adamlar kazara bir tane daha atsa işte ondan sonra. Sana diye.
Ya konuşsan dedi abi bir Djiku'nun da çevre kontrolü yok mu ya?
Hadi lan hadi yürü ya, yürü, yürü ya. Çek topu.
En-Nesyri babanın şarapçağına tüküreyim En-Nesyri, at şunu.
Tek amına.
Ya abi sen şu fizikle
Ya senin ben babanın şarapçağına tüküreyim
Amına
şu
En-Nesyri ya.
koyduğum götünü kaldırmaya ya.
fizikle nasıl ayakta duramıyorsun ya? Delireceğim ya.
Bir milletin forvetlerine bak, bir de bizim forvetlere bak, çıldıracağım ya.
Ayakta dur abi ya.
Adam götünü kaldırmaya ya.
Ya satsınlar şunu ya, vallahi satsın.
Ayakta dur ya.
Teklif varsa Araplardan gitsin kardeşim, bu ne rezillik ya.
Bir şey yapıp yapmamasından ziyade lan bu kadar kolay yıkılır mı? iki metrelik adamsın sen ya.
Hemen arkadaşlar ilk yarı bitti. Fenerbahçe ilk yarıyı üç bir önde kapattı. Oğuz Aydın'ın iki golü var. Ee, kendi kalemize bir tane gol attık.
Dört gol de biz attık.
Yani dört gol de bizden. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir maç olacak? Kayserispor maça dönecek mi yoksa Fenerbahçe farkı açacak mı? Hep beraber göreceğiz. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlayacak. Birazdan hakemin işaretiyle Fenerbahçe başlayacak ikinci yarıya. Ee, üç bir önde kapattık ilk yarıyı. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Kayserispor maça dönebilecek mi? Fenerbahçe fark açabilecek mi? Ve maç başladı arkadaşlar. Kayserispor'da oyuncu değişikliği var.
Sarı kartları çıkardı.
Aynen, sarı kartlar oyundan çıktı. Osayi var ya, harbi bilerek oynamıyor sanki ha.
Fantazi arıyor ya.
Hiç ne ileri çıkıyor, ne şey yapıyor, çalım atıyor, ne içeri bindirme yapıyor. Eski Osayi nerede, bu Osayi nerede anasını satayım. Vallahi billahi ya.
Çıkar oğlum.
Neydi?
Hoca sarı, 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 sarı.
Mesela sarı arkadan vuruyor adam.
Lan sarı kart bu.
Şerefsize bak ya.
Ya böyle bir şey yok ya.
Bastı mı?
Basmasını geç ya. Şuna bak.
Ha.
Öyle geliş şekli yok lan. Mourinho üç futbolcuyu birden çağırdı. E, belli ki ya şimdi almaz da altmış beş yetmişte belki alır da o yani ikinci yarının oyunundan memnun değil demek ki Mourinho başlangıcından.
Şimdi almaz onu ya. Şey yapamadık ki daha.
Aynen. Abi dedim değil mi bak? Dedim yani bak. Söyledim, Allah çarpsın söyledim ya.
Ya abi vallahi billahi yok böyle bir şey ya. Ya.
Bak dedim geliyor dedim yani akın akın geliyor dedim adamlar ya.
Delireceğim ya.
Ya Livakovic şu yaptığın hata kabul edilebilir hata değil ya. Allah seni ne yapmasın ya? Sen salak mısın? Geri zekalı mısın?
üç sıfırdan nereye geldi gördün mü? üç sıfırdan nereye geldi?
Ya bir tanesi kendi kalemize, yine bir tanesi kendi salaklığımıza. Bak lan sen bunu nasıl yumruklayamıyorsun yan topu ya?
Ya Livakovic nasıl yumruklayamıyorsun abi onu ya? Çıkıyorsun topa ya.
Abi Allah aşkına git ya, bırak bu işleri ya.
Çıkma ya.
üç iki oldu, adamlara siz ümit ümit veriyorsunuz ya.
Bu ne Allah rızası için ya.
Adamlara ümit veriyorsunuz ya. Yazıklar olsun size. üç sıfırda nereye getiriyorsunuz maçı ya?
Ya.
Aptal mısınız siz ya? Allah aşkına yaptığınız kabul edebilir bir şey değil.
Uf.
Kayserispor maçın ikinci yarının başından beri akın akın kalemize geldi ya. Akın akın adamlar geldi kalemize ya. Ne yapıyorsunuz siz abi? Ne yapıyorsunuz ya? Ya şu maçı var ya verirsek var ya lanet olsun. Harbiden lanet olsun. Ya ne bu ya?
Ne elini açıyorsun yavşak?
Ya bırak üzüntüsünü üzüntüsünü ya. Ayıptır ya. Senin gibi bir kaleci Fenerbahçe gibi bir takımda oynuyorsan seni şampiyon yapman gerek bize.
Ulan böyle böyle hatalar da hep bizde oluyor ha. Başka takımlarda yok ya.
Abi başkalarının kalecileri panter abi, bizimkisine baksana ya.
Biz, al biz alışırız zaten ya. Hı?
Hmm. Bu tarafa at, at bu tarafa tekrar at, at.
Çevir çevir çevir.
Hı?
Gol bu.
Gol olması
Fred, Fred,
Gol oldu.
lazım bunun ya.
Fred, Fred.
Oyna. At ananı al söverim at.
At En-Nesyri. Al.
Gol.
En-Nesyri. En-Nesyri be.
Sonunda ya, sonunda ya.
En-Nesyri.
Sonunda ya.
En-Nesyri. En-Nesyri.
Adam çıkacakken gol attı.
En-Nesyri yap hocam. En-Nesyri. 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 En-Nesyri.
Sonunda be.
Ulan adamı sövdüm. Ben kime sövsem gol atıyor.
Doğru. <laughs> Mantıklı.
Valla kime sövsem gol atıyor bak. Dedim otuz sekizlik dedeyi öveceğim aklıma gelmez dedim.
Ama şurada Mert Hakan güzel işler yaptı hocam.
Tabii Mert Hakan orada stop etmesi, çevre kontrolü, pas, topu yönünü değiştirmesi, offside yok.
Offside da yok. Çiçek gibi gol. Çiçek gibi.
Çok güzel, çok güzel, offside yok.
Aferin, çok güzel top.
Sakin. Sakin bitirirsin.
Oğuz var.
Sakin geldi.
Oğuz var.
Lan oğlum geldi.
Oğuz var yanında.
Ya
Senin gibi tecrübeli adam yapmaz Dzeko bunu ya.
Oğuz yanında.
bu da işte böyle abi. Çok yumuşak vuruyor işte Edin Dzeko.
Yumuşaktan ziyade Oğuz geldi. Onu görmesi lazım onun tecrübesindeki adamın ya.
Değil mi? Bir stop etmesi lazım. Topu kontrol edebilirdi orada. Çekip ben kontrol edip çekip ya Oğuz'u görebilirdi ya da şut çekebilirdi oradan. Yanıltabilirdi oyuncu. Şey gibi.
Hadi oğlum Oğuz. Hadi oğlum Oğuz. Hadi oğlum Oğuz. Hadi oğlum.
Aldı olan Oğuz. Aldı olan Oğuz.
Bu taraf.
Hadi Oğuz ver.
Bu taraf.
Hadi
Ya Oğuz
Lan ama pas çıkar ya.
be.
görsene be Oğuz. Pas çıkar be Dzeko'ya be Oğuz ya.
Pas çıkar be.
Gene geldi, gene geldi. Gene çok yüz. Yine olabilir. Yine olabilir.
Vur lan.
Yine olabilir.
Ya havadan vurdu ya.
Almadım şerefsiz.
Yerden yapıştırsana kaleye ya. Oğuz var ya, helal olsun ya.
Ulan o ona pas vermedi. O da ona pas.
Vay çok beğendim Oğuz'u ya. Sen ya.
Kes arkaya.
Arka. Gelişine çak kaleye.
Kostic.
Gol be!
Gol be.
Kostic.
Gol.
Bu da çok güzel gol. Bu da çok güzel gol.
Abi Kostić be.
Ulan maçı zar zor zor duruma soktuk gene şey ama iyi çıktık burada da bak.
Çok iyi.
Aynen ben dedim ya koş, kaç tane adam koşu yapıyor gözünü seveyim ya.
Ortayı da iyi kesti ha.
Güzel. Çok güzel oldu be. Çok güzel. Fark üç oldu. Temiz. Temiz. Geride kaldı Szymański ya.
Geçersin onu, geçersin, geçersin.
Oğuz çeker o topu. Geçti lan. Aa Szymański!
Ulan Szymański'ye bile gol attırdı be.
Szymański'ye bile gol attırdı o.
<laughs>
Oğuz Aydın Szymański'ye bile gol attırdı Oğuz Aydın.
Bir sene sonra gol attı herhalde.
İki gol, bir asist. Szymański herhalde kırk elli maç sonra falan gol atmıştır yani. <laughs> Nasıl yapıyordu Szymański? Şöyle miydi hocam? Neydi? Nasıl hareketi neydi lan Szymański? Yap bakayım. Şöyle. Szymański <laughs> boş kale attı ama yapacak bir şey yok.
Oğuz'un ama güzel ya. Oğuz şu birebir de çok güzel geçti.
Hocam Oğuz Aydın. Ne diyoruz? Kalite. Top top top. <laughs>
İyi yerden getirmiş lan topu.
Hocam altı oldu. Buradan bir mesaj.
Ama Oğuz'un şu hızı çok iyi değerlendirilir ya. Çok. Ben bu kadar hızlı görmemiştim yani bunu ama çok iyi ya.
Aa, Oğuz abi ben dedim yetişir dedim. Oğuz alır onu dedim sana.
Gol.
Gol gol gol
Oh,
Oha
gol.
oh, <laughs>
be. Edin Dzeko.
Vallahi gol dedim ha.
O nasıl olmadı lan gol?
Çok güzel vurdu lan. Lan keşke gol olsaydı be.
Çok iyi gördü lan.
Vallahi çok güzel gol at, gol olurdu ya. Orta saha.
Vallahi bitti ha, bitti.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Fenerbahçe tam altı gol attı. Yarım düzine gol. Yani altı iki bitti maç. altı altı. Evet, yani mükemmel maç. Çok iyi oldu Fenerbahçe için deplasmanda. Bol gollü galibiyet. Yolumuza devam ediyoruz. Takibimizi sürdürüyoruz yani.
Anlık bir heyecan yarattık tabii. üç ikiye getirdik.
Evet. üç ikiye gel- geldi durum. Biraz panikledik tabi. Şimdi Galatasaray'ı bekleyeceğiz. Yani bakalım ne olacak. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
İyi akşamlar.